Betül! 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 Oyunu bırak. Güzel mi Betül?
Çok güzel. En çok bunu sevdim. Bana hep bundan al.
Tamam canım kardeşim. Betül.
Efendim abi.
Seni çok seviyorum.
Allah'ım bu yavrunun ailesine, büyüklerine karşı saygılı bir şekilde büyümesini nasip etsin.
Amin.
Kendisi etrafına, ailesine, büyüklerine karşı saygılı bir çocuk olur. Bu yavrucak hayatı boyunca anne ve babasından dilerim hiç ayrılmaz. Mutlu ve mesut bir hayat yaşar.
Amin.
Allah'ım onu anne ve babasından hiç ayırma yarabbim. El Fatiha.
Ya kardeşim, o bebekçiye böyle küçücük böyle ufacık yavrum kardeşinin adını verdin ya böyle.
Ha.
Çok duygulandım lan, ağladım orada çaktırmadan. Kim bilir sen nasıl oldun ya?
Ne bileyim Şevket ya. Bebeği elime aldım ya. Bir anda kardeşim geldi aklıma.
Ya Betül dedim. Betül Hanım da böyle tebessüm etti böyle hafiften ha. Gözleri parladı. Bundan sonra sana yürümez, rahat ol. <laughs> Yalnız kadın ne doktormuş be kardeşim ya. Kendi alanı değil gitti çocuğu doğurttu be.
Anlamadım gitti ya. Şu mahallede bana tek atar yapan insan var. Onun da adı kardeşiminkiyle aynı.
Kısmet. Kardeşim olacağına bak şimdi. Takdiri ilahi. Şimdi sen bu bebeğe dua okudun ya kulağına.
Hı.
Allah da sana yardım ediyormuş kardeşim. Zehra'yı buluyoruz mu şimdi ha?
Vallahi ben de sırf o yüzden gittim zaten. Yoksa Zehra kaçırılmışken benim ne işim var bunlarla ya?
Değil mi öyle, değil mi? Değil mi kardeşim? Allah gönlümüze göre versin.
Ya şöyle güzel konuş da bulalım şu Zehra'yı hadi.
Hadi bulalım, hadi.